Abi evde ya bir yer yanıyor ya da yemek kokuyor. Bir kontrol edeceğim çünkü fena yani koku. Ecem'in sürprizini bozmuşum. Doğum günü için bana şey yapıyormuş. Cupcake yapıyormuş. Pasta yapamadım. O yüzden cupcake yapayım demiş. Onu da yakmış. <laughs> Onun kokusuymuş. <laughs> Ama baya ev yanıyor zannettim arkadaşlar. Çok fena koktu çünkü. Bu arada Ecem çok hamarattır. Çok güzel yemekler yapar, kekler yapar, pastalar yapar. Yani mutfak eğitimi de olan biri zaten kendisi. Hani bu standart bir durum değil yani. Yanlış anlaşılma olmasın. Oğlum Scorpion'un ne güzel hareketleri var her zaman gibi ya. Scorpion gene fazla OP ya.
Abi Scorpion çok OP ya. Da Shao Kahn harbiden şamar olanı oldu yani. Artık birkaç tane kek kalmış. İki tane atayım. Evde tek kek kalıbı yok. Yok vallahi hayatım, doğru söylüyorsun. Evde kek yapan yok. Yakmadım bu herif yazmış bir de ya. Onu şimdi gördüm daha. Yok yok, hepsini ya, yani hepsi toptan yanmış anlamında demedim. Diplerinde birkaç parça kalmış, onlar yanmış. Onun kokusuymuş o. Bence standart olmalı. Kışlık domates yapmayan kızdı, ne bileyim, kışlık domates. Altının şeyi önemli. Saflığı önemli.
Efficiency. Like barnacles on a ship's hull, they create drag and reduce speed.
I see.